Merhaba arkadaşlar, canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah haliniz hatırınız iyidir. Arkadaşlar dün e, ben pazara döneceğim dedim. Eşim olmaz dedi. Eşimle bayağı bir sürtüşme yaşadık. Ne yapacağım, ne diyeceğim dedi. Hatta parasını da vermedi. Ben de kendim yumurtadan biriktirdiğim paralarımdan aldım arkadaşlar. Hayır diyor, yapma dedi. Ben de dedim İskilip'e kadar döndüm dedim. Olmaz dedim arkadaşlar. Zorla doğuş kavga ben kendim aldım. Güzelce ne? Şunudaki güzelliğe bak arkadaşlar. Bunu burada bu kadar gerçekten bulamıyorum. Bunun fiyatını sorarsanız arkadaşlar ben bayağı aldığıma burası yirmi kilo. Onun için pazarlık yaptım. on lira dedi. Bunun kilosunu sekiz liradan aldım arkadaşlar. Güzelce ne? Paramı da saydım. <laughs> Param kalmadı ama para arkadaşlar yumurtanın paralarından bitti. Suyunu çekti arkadaşlar. Dün harcadım. Ah canlarım. Güzelce bunu ne yapacak diye sorarsanız şöyle iki üç poşet dolap atacağım. Bunun reçeli çok güzel oluyor canlarım. Bunu marmelatı böyle öce gibi yaparken zaten sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Eşim e, diyeyim ya bunu neydi ya? Aha unuttum.
Neyse arkadaşlar, Hatice Hanım ayıtlaya görsün, aşama aşama görüşelim. Aklına gelince konuşur o da.
Aklıma gelince konuşurum.
Ne yaptın, ayıtladın mı?
Ayıtladım Ali.
Arkadaşlar Hatice Hanım bu şekilde erinmeden, yorulmadan.
Tek tek ayıtladım. Akşama kadar dursun bir yerde dursun. Şöyle azıcık şu kadar kızarsın, tamam mı? Şu koklar var ya.
Hı. Ama yüzündeki kızarır, altındaki.
Şuna boşaltacağım.
He, iyi o zaman boşalt bakayım.
Şuna dolduracağım şöyle.
Arkadaşlar ayıtlayınca böyle bir tane yaprak kalmış.
Yine de bazen şunlar
Çöplerinden de bırakmışım.
onlar işte haşlanacak, atılacak ya şeyleri.
Hı, tamam o zaman.
Yine de görmediklerim kalıyor, yani yıkanacak bu da.
Arkadaşlar Hatice Hanım artık kendini yoruyor ama.
Şimdi bunu yık. Aliciğim bunu şimdi yıkarsam olmaz.
Heh, tamam o zaman.
Çürür.
Ara sıra karıştıracağım o zaman sen bunu.
Dursun. Bunu bir dursun böyle. Güneşte fazla çürütmeden.
Tamam. Kovadakini ne yapacağım?
Neredekini?
Kovadakini.
O kovadakinden boşaltacağım. Çünkü hep yıkanacak ya.
Üstü. Hmm.
Şunu da ne yapayım biliyor musun? Ayıtlayayım da. Çekirdeğini çıkarabilirsem.
Reçel mi yapayım diyorum.
He, Elif seviyor.
Tamam.
Candan. Şunu da şöyle bir şeyini yapacağım. Bir iki de poşet dolap atayım. Şeyle katarık, fişneyle neye katarık güzelce.
Olur.
Tamam mı canım? Ne kadar güzel ha ya.
Arkadaşlar tabii ki güzel güzel olmaz mı?
Şuna baksana ne kadar.
Bu arada arkadaki ne Hatice Hanım?
O mu? O da ayıtlanacak. O da biraz koklu kuşburnu alıverdim de.
O da kuşburnu.
Arkadaşlar burası güneşli olduğu için buraya Hatice Hanım böyle göklü almış.
Onu.
Ben dedim alma dedim ama o beni dinlemedi tabi.
O kızarır, bir şey olmaz. Koklu olsun abi.
Kuşburnu almıştı. Onu da marmelatını mı yapacaksın?
Ee, şöyle kızarsın.
Ne yapacaksın?
Şeyini kaynatacağım, pülverdesini gene.
Hmm.
Şunun gibi kızardı mı iyi yaparız. Bu da ayıtlanacak tek tek. Hele dursun.
Şşt, ufaklık, o senin yiyeceğin bir şey değil.
Hele, hele yavrular yerin.
Söyle.
Oo, ne istiyorsun gene?
Ne diyorsun kuzum?
Hiç çeneleri durmuyor Ali. Hiç hiç hiç.
Arkadaşlar bunlar doymak bilmiyor.
Hiç çeneleri durmuyor. Bunu şunun üstüne mi koysak ki? Şuraya.
Bence de olur, olur. Çok güzel olur.
Çünkü bu temiz olması lazım biliyor musun?
Hatice Hanım bence. Hı hı.
Yıkayacağım ama gene de kıl gıcır.
Kediler en azından zobanın üzerine çıkmıyorlar.
Oraya çıkamaz. Şöyle de dursun.
Tamam.
Yer koyun burada. Dur. Kaldırım inşallah.
Hadi bakalım. Maşallah maşallah.
Dursun. Tamam. Ne kadar güzel. <laughs> Çocuklar kızılcık reçelini seviyor. Kızılcık reçeli yapacağım. Bakayım çekirdeklerini çıkarabileceğim Ali.
Bilmem, ben anlamam Hatice Hanım.
Bunu güzelce şöyle yıkayacağım. Şu şuraya.
Arkadaşlar ayıtladı. Bir kısmını oraya güneşe koydu.
Onun şeyini yapacağım.
Bir kısmını da yıkıyor, reçelini yapacağım diyor.
Dolaba bir iki poşet poşetleyeceğim. Fişnenin içine ne kaynattım yine arkadaşlar. Değişik. Bunun tadı daha bir şey oramanın güzel arkadaşlar. Bizim İskilip'in bu meşhurdur kızılcığı. Her derde de defadır. Bayağı, bayağı bir faydası var arkadaşlar bu kızılcığın. Şu kovayı neresi? Daha olmadı. Bir iki daha yıkayayım. Bakayım çekirdeği bazen şöyle hani sert ya.
Hı hı.
Sert ya çıkacak mı?
Tamam Hatice Hanım, çok sıcak, hasta olursun, dikkat et bu arada.
Anlamadım.
Hava diyorum çok sıcak diyorum, dikkat et hasta olursun.
Bir şey olmaz, korkma.
Olmaz mı?
Ne olacak? He, hiçbir şey olmaz. Delle ya acı patlıcanı kırağa çalmaz deyin onu sen.
Hı.
Bir şey olmaz Hatice'ye. Merak etme. Oturma ha şu kolye. Deneyeceğim, çıkarabileceğim. Çekirdeğiyle de onu da yerken zorlanırsınız.
Değil mi?
He. Çıkarabilirsem, çıkaramazsam vallahi öylece yapıver.
<laughs> Olmaz öyle.
<laughs> Uğraşmam.
Yo, ona gelemem işte çekirdeğiyle. Reçel olmaz.
Bak. Çekirdeğiyle olmaz olur mu? Olur, niye olmaz?
Arkadaşlar tembellik yapıyor bu sıra.
Yoruluyorum. Ne yapayım?
Ben sana alma dedim. Kavga ettik. Alacağım dedim, tutturdum o zaman.
Alırım.
Çekirdeksiz yapacağım. Ben anlamam.
<laughs> Sabahtan beri diyorum. Kakalı. O kadar dostsun, çekirdekli olsun, ne olacak?
Bana ne? Olmaz.
Dövüş kavga zaten aldırdık. Almam almam. <laughs> Zorla döndürdüm.
Bak bir daha almam, bak haberin olsun.
Vallahi alacağım Ali. Almam diye bir şey yok, bir kayda yok. Onu o aklına selam söyle.
Öyle mi diyorum?
Duramam ben.
Ben bunu bir dokuyayım dibine baksana.
Hadi dök bakayım sen onu.
Sibil. Şu şey.
Çiçeklerin dibine dök. Üstüne tepeden dökme.
Yok yok, biberlerime dökeceğim. Biberlerimi dibine dökeceğim. Kutuyu şimdi altıma alacağım şöyle. Şuraya doldurayım.
Bence gölge. Ha oradan mı atlayacağım? Tamam.
He he. Dur iyice yıkayak bu reçel ya. Güzelce de yıkamam gerekiyor.
Arkadaşlar şimdi bunu nasıl çıkarıyor? Çıkıyor mu peki?
Şöyle şöyle.
İyi.
Kimisi şöyle çıkacak çıkıyor.
İyi, biraz zorlanıyorsun ama
Yumuşak olsa Ali emek olmayınca yemek olacak mı Ali?
bir tek bir tek sen kaç günde çıkarım onu?
Bilmiyorum ki kaç saatte olur, kaç günde olur. Bazısı demin iyi çıktıydı şöyle tutunca yumuşattıydı bak. Şöyle.
Arkadaşlar bayağı zor işmiş.
Sen anca çekirdeğini çıkart Hatice diyorsun.
Hı. Sen kendin kaşındın, ben ne yapayım?
Tamam da ben çekirdeğiyle yapacağım.
Ben sana kızılcık reçeli yap demedim ki.
Ali.
Al da demedim.
Benden dövüşme Ali bak. Akıllıca otur oturduğun yere bak.
Dövüşmeyin, bir şey demiyorum hadi.
Zaten dün de alırken rezil ettin, bugün de rezil etme bak dur.
<laughs> Tamam hadi kolay gelsin o zaman sana.
Ha. Sağ olasın.
Arkadaşlar erinmez, yorulmaz, bıkmaz.
Ne yapacağım ya? Erinsen ne olacağım? Erinsen ne olacağım?
Hatice Hanım böyle çalışmaya devam eder.
Çocuklar istedi. Mecbur yapacağım. Yapmayınca olmaz.
Çocukların fazla küçük değil mi?
Seviyorlar. Ne yapalım? İstediler çocuklar. Yapan ne deyin? Kızılcık reçeline bayılıyorlar.